Merhaba arkadaşlar. Bugün Playtime Chapter 2 mobile oynayacağız. Çıkmış. Sonunda. Aa, çok kasıyor. Ne oldu oğlum? <laughs> Oha. Oyuna bir şey oluyor. Oyundan dolayı telefon ölüyor. Donuyor. Allah'ım. Loading ekranında kaldı. Evet. Oyun muhteşem. Oyunu oynayamıyorum. Ha, oyuna girdi. Oyun piksel piksel gözüküyor. Lan bildirimler aç. Ben Chapter 2'yi bildiğim için böyle gidiyor. <laughs> Burada oyunda ben niye bu kadar hızlıyım, bunu söyler misin? Woohoo! <laughs> Kapı açıldı. Aa! Hayır. Çok zor. Oyun çok zor arkadaşlar. Ve oyun çok kasıyor, evet. O kadar çok kasıyor ki. De oyun piksel piksel gözüküyor. Ve oyunun piksel piksel gözükmesi çok sıkıntılı. Ade çok kasıyor. O ne? O önemli. Yay. Poppy buradan geldi. Gel, evet Poppy. Lan Poppy karanlık. Poppy siyah gözüküyor, karanlıksın niye? Söylesene. Ama sen niye karanlıksın? Poppy siyah siyahlaşmış. Arkadaşlar, oyunda Poppy siyah. Yani oyunda Poppy yok. Siyah Poppy var. Gözükmeyen Poppy.
Aa. Oyunda bir hile vardı. Evet, bu hileyi kullanacağım. Lan çok zor. Aa. 10 ele ihtiyacım vardı bunu yapmak için.
I wanted to thank you for freeing me.
Bu Poppy. Poppy uçuyor mu bu arada?
For so long. Thank you.
Poppy uçuyor gibi gözüküyor. Uçuyor mu?
There's a train station nearby.
Train station.
Needs a code, but I have it. We're gonna get out of here.
Lan. Heh.
As soon as you get on up here.
Aa. <laughs>
Come on.
Gidemiyorum ki, oyun çok zor Poppy. Boşuna deme yani. <laughs>
Hey, I'm up here.
Bir sus.
See you. <laughs> Should be able to follow.
Beni görebiliyorsun biliyorum, bu kadar kolay.
This way.
Bakın. Poppy.
Listen, I'm going to need you to trust me.
Karanlıksın. Ana! Orada Mommy Long Legs yoktu. Sadece Mommy Long Legs'in eli vardı, evet. Bunu biliyor muydun? Sadece orada Mommy Long Legs'in eli vardı. Bu hileyi yine yapsam yapabilir miyim? O zor da oyun zaten. Aa, ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Aa, nasıl yaptım lan ben bunu? <laughs> İmkansızken yaptım. İnanılmaz. Hayır, kapanma. Oyunun kasmasından dolayı gidemedim.
It's so nice.
Bug yapacaktım oyunda.
Isn't this exciting?
Elim sende kaldı.
Very exciting, Mommy.
Mami, elim sende kaldı. <laughs> La.
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the treats.
What? What the f? Kırmızı elim hala var. Papi, ay mami.
Come with that.
Kırmızı elim hala var mami ama kullanamıyorum.
Instead, why don't we make a game out of it?
<laughs> Lan oyunun bug'ları direkt ortaya çıktı, şuna bak.
The game station It will be just like Old time.
Bilgisayarda böyle bir bug yoktu.
If you win all three games,
Evet, kırmızı elim var. Şuna bakın. Şuna bakın. Direkt bug'lara başladık.
oh, you're going to have so much fun. Head to Musical and Mommy will get
Mami, benim kırmızı elim hala var ama kullanılmıyor. Tuşu yok.
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Ne bakıyorum lan? <laughs> Falan diye gidip gitme. Gidip gitmemi benim kafamda. Allah'ım ya, elim böyle kaldı benim. Niye? Elimi de kullanamıyorum zaten. Yeşil eli nasıl alacağım peki? Bunu bana söylesenize, ben yeşil eli nasıl alacağım?
Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
Ben yeşil eli nasıl alacağım arkadaşlar? Oyunu load game mi yapacağım?
Skill tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing Muscle Memory.
Hadi açıl lan. Aha! Ne oluyor?
See you in a bit.
Açıl. Gidi. En zor olan yer Vekavagi sanırım. Hatırlamıyorum. <laughs> Ben orayı hiç geçemiyorum çünkü. Ben Vekavagi yerini bilgisayarda zor geçiyorum. 6 yılda geçiyorum. Telefondakini 100 yıl bile uğraşsam geçemem sanırım. Arkadaşlar benim kırmızı elim var ama tuşu yok. Mami kırmızı elimi aldı ama benim kırmızı elim hala var ama tuşu yok. Bu nasıl oluyor? Bunu söylesenize. He, şunu unuttum. Bunu unutmuşum yaptım. Tamam. Evet, burada da boya lazım olacak. Allah'ım ne oluyor? Evet, boya yok, bunu biliyoruz. Evet, ben yeşil eli nasıl alacağım arkadaşlar? Bunu merak ediyor musunuz?
Hadi bakalım, yeşil boyamız geliyor. Kırmızı elimi kullanabilsem nasıl olurdu arkadaşlar? Yay. Yay. Boyaları koyandan sonra buna bas, yeşil eli al. Tabii nasıl alacağım o önemli. Alırsam nereye mi gelecek yani? Nasıl olacak? Bu hiç mantıklı değildi. Bu hiç olacağını düşünmüyordum. Direkt alınca kırmızı her yok oldu. Evet. Bu kadar mantıksız bir şey olmaz. Evet, ben direkt burada zorlanacağım arkadaşlar. Bunu bileceksiniz. En zor yer bildiğim burası. Evet, bunu da bana. Bilgisayarda burası çok kolay geliyor bana. Ama mobilde işte zor oluyor. 6 saat sürecek video kesin.
This advanced memory and cognitive is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
Kesin video 6 saat sürecek, hiç bilmiyorum. Video 6 saat sürebilir, bilmiyorum. Arkadaşlar Musical Memory'yi bitirince bir bölüm tamamlandı olacak, tamam mı?
A sequence of and you must recreate the exact sequence.
Böyle olsun yani. Böyle oynayak. Bölüm bölüm oynayak arkadaş.
Will lower towards you.
Dur lan.
When you complete a bar pattern correctly, Bunzo will rise back up.
Bu ne lan? Bu ne? Kamera bu. Bu kamera mı?
Input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you.
Lan bu kamera. Lan bu ne?
Bunzo reaches you, test is over.
Bu bilgisayarda yok bu arada.
The test will become as it continues.
Lan bu bilgisayarda yok. Bu lan kamera ne alaka, bana söyler misiniz?
That's all. Good luck.
Oh, isn't it amazing?
Lan Mami nereden geldin?
Mommy hasn't seen the friend in years.
Yukarıdan nasıl geliyorsun acaba?
Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, to eat.
Banzo gelme, Banzo gelme. <clears throat> Elim.
That's the dinner bell.
Lan ne oluyor?
Good luck.
Blue.
Blue, green,
Blue, green, yellow,
blue, green, yellow. Blue, green, yellow, red.
green, yellow, green, blue, green, yellow, green, red.
Bunu da bu kadar hızlı mıymış lan?
Round 2. Yellow,
Banzo'nun rengi evet ha.
yellow, blue,
Yellow, blue.
yellow, blue, yellow, yellow, blue, yellow, blue,
Lan. Çok yaklaşmış.
yellow, blue, yellow, blue, yellow, yellow, blue, yellow, blue, yellow, violet, yellow, blue, yellow, blue, yellow, violet,
Allah korktum. Allah'ım ya tam da yapıyordum. Çok az kalmıştı. Allah'ım. Allah'ım. Tabii 5. yerde değildim. Evet 14 dakika olmuş video. Ne yapacağım? Ne? Green. Green. Yellow.
green, yellow, blue,
Green. Direkt salladım ya.
green, yellow, blue, green, yellow, blue, yellow,
Green, blue, yellow,
green, yellow, blue, yellow, violet.
violet. Yes.
Round 3. Violet,
Violet. Direkt violet'la başlıyor bu sefer Allah'ım çok zor olacak.
violet, white,
Violet, white.
violet, white, white,
Violet, white, white.
violet, white, white, green,
Green.
Violet, white, white, green, blue.
Çok zor.
Violet, white, white, green, blue, orange.
Ne?
Violet, white, white, green, blue, orange.
Sonunda. Çok zordu. Bunda da son anda geliyormuş.
4.
Blue. Wow. Bunu Blue J.
Blue, J. Blue, J, heart.
Blue J 4.
Blue, J, heart, orange.
Blue J 4 Orange.
Blue, J, heart, orange, I.
Blue J 4 Orange White.
Blue, J, heart, orange, I, violet.
Blue J White. Lan ona basacaktım.
Blue, J, heart, orange, I, violet.
Öldüm.
Blue, J, heart.
Öldüm. Öldüm. Yapmanın imkanı yok. Öldüm. Öldüm. Bu oyuna öyle bir şey diyeceğim ki şu an. O oyun bitti. Mob Game sana bir şey demek istemiyorum ama oyuna demek istiyorum sadece. Mob Game sana demek istemiyorum ama oyuna diyeceğim sadece. Mob Games oyunu azıcık kolaylaştırır mısın? Bu kadar. <laughs> En başta.
J.
He, anladık.
J, heart.
Oha, blue yok ki burada.
J, heart, white. J, heart, white, I.
Ne oldu lan?
J, heart, white, I.
He. Bunu da seni atlattım.
J, heart, white, I, violet.
Lan Violet.
J, heart, white, I, violet.
Ha? Ne oluyor lan?
Round 5.
Organ omega 3 organ 5 omega J organ omega 2 F massive S 3 R L L 2 F massive lambda 2 lambda E R violet violet red F space E snow violet question mark question mark lambda E.
Bunu da yapabilen gerizekalı değildir. Lan! I. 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 Yay! Sonunda.
Oh, it broke. That's no fun. For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you
Arkadaşlar bir ayarlara bakalım. Bunlar var. Burada böyle bir şey varmış. Kontrol smooth yapınca ne oluyor?
of the
Mavi elimiz buraya gidiyor. Nasıl yürüyeceğiz?
Look up. Take.
Lan ben nasıl yürüyeceğim? İmkanı yok yürümenin arkadaşlar. Arkadaşlar yürümenin imkanı yok böyle. Ben bunu değiştireceğim yönünü. Böyle yapacağım. Böyle iyi. Ama zekalı yerinde böyle yaparım.
Mommy was hoping you could last a little longer. It's okay, though. Mommy knows other ways to play with you.
Burası açılmadı. Niye? Ha, burası açılmış doğru. <laughs> Yanlış yer. Allah. Hiçbir şey göremedim az önce. Ye. Lan. La. <laughs> Ben bunu nasıl yaptım? Söylesenize. Ben bunu nasıl yaptım? Lan. Oyunun yeni bug'ı. Evet, oyunun yeni bug'ını buldum. Buradan çıkabiliyoruz. Bilgisayarda böyle değil. Gel lan buraya sen gel. Ve oyunda havalandırma çok karanlıkmış. Ve lan bu ses ne? Aa! Evet, oyunun 137'sindeki bug'ı bulduk, 31. Lan ne oluyor Simon Says'lık? İşte Simon Says'lık arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar işte Simon Says'lıktan dolayı şuradaki şey çekince ne oluyor? Göremiyorum ki oradaki şey.
Arkadaşlar burada bir sürü oyuncak var. Ben burada hangi oyuncağı almalıyım acaba? Söylesenize o oyun çok kötü. Niye söyleyeyim mi? Çünkü oyunda çok hızlıyım. Ben niye hızlıyım? Bu çekilmiş. Kim çekti? Aa, düştüm lan. Yardım. Yardım edin. Lan. Allah. Yardım. Yardım edin. Yardım edin. Simon saçlıktan da oluyor işte lan. Simon saç. Vay. Vay. <laughs> Arkadaşlar burada kalalım biz. Neyse arkadaşlar biz burada kalalım. Bu kadar olsun video ve bye.